Hayır hasenat sahibi olan bir gayrimüslim sonrasında Müslüman olsa kafirken yapmış olduğu iyiliklerden dolayı sevap alır mı?
Evet, güzel bir soru.
Evet.
İman esastır. Bir insanda iman olmadıkça yapacağı hiçbir amelin kendisine artı olarak döneceği bir sevabı olmaz.
Evet.
Hatta imanın yok olması Allah muhafaza amellerin yok olmasıdır. Amellerin iptal olmasıdır. Ancak şunu ifade edebiliriz. Kafirin küfründe her ne kadar bir standartlık olsa da bazı kafirler vardır ki onun diğerinde nispetle göreceği azap daha fazla olabilir. Yani bir kafir vardır ki Ebu Cehil misali Müslümanlara eziyet etmiştir. Bütün ömrünü İslam düşmanlığı olarak geçirmiştir. Diğer bir kafir vardır ki kendince ibadetindedir ama kimseye zararı da olmamıştır ama itikadı olarak, inanç olarak Müslüman değildir. Her ikisi de kafir olsa da, her ikisi de mümin olarak değerlendirilmese de bunların ahiretteki azap tabakaları, dereceleri aynı olmayacaktır. Ama bunun yanı sıra bir insan mümin olmadıkça, iman dairesine girmedikçe yapacağı iyiliklerin iyilik olarak ona ahirette bir dönüşü olacak mı? Azabın hafifletmesinden bahsetmiyorum. Bunun bir dönüşü yok. Peki buradaki sualde olduğu üzere zamanında iyilikler yapmış yapmış ama küfürken bunu yapmış. Ahir ömründe imana gelmiş. Bu kimsenin o yaptığı iyilikler heba mı olur? Aslında soruyu bu şekilde tahsil edecek olursak daha anlamlı bir ifade olabilir. Bununla alakalı Ruhul Beyan tefsirinde görmüştük. Hasanatül küffar makbuletun ba'de imanihim şeklinde. Yani kafirlerin iyilikleri imandan sonra kabule şayan olur. Yani küfür halindeyken yapmış olduğu iyilikler vardı ki evet onlar ona iyilik olarak yazılmamıştı.
<clears throat>
Ama daha sonradan Müslüman oldu, iman dairesine girdi.
Müslüman oldu.
Geçmişte yapmış oldukları o iyilikler heba olmaz, yok olmaz. Onlar ona tekrardan hasene olarak yani sevap olarak yazılacaktır ve ahiretteki makamın artması veya işte sevabın artmasına da etken olacaktır. O yüzden önemli olan burada imandır. Son nefes öncesinde kişi eğer iman ile bir şekilde ahirete gidecek olursa yapacağı zerre kadar iyilik asla zayi olmayacak. İlla ki o iyiliğin karşılığını görecek. Önemli olan burada ahirete giderken iman ile gitmektir ki Rabbim imanlarımızı muhafaza eylesin.
Amin.
Son nefese kadar da onu muhafaza edebilmeyi ve ona en ufacık bir şaibe karışabilme ihtimalinden de son derece kaçabilmeyi cümlemizi muvaffak eylesin inşallah.
Amin inşallah hocam.